Benim karnım çok acıktı.
Karnın mı acıktı kızım? Tamam, hemen bir şeyler hazırlayalım, olur mu?
Hı hı. Hı hı.
İstersen ben hazırlayana kadar sen birazcık çizgi film izle, ne dersin?
Anne, tamam ben koltuğa oturup izleyeyim. Anne, o kadar da uzaktan değil anne ya. Böyle uzaktan.
Tamam, hadi bakalım sen izle, ben de hemen bir şeyler hazırlayayım. Evet, şöyle masaya da koyalım. Hı. Bakalım neler yaptım kızıma. Yumurta yaptım, ekmek koydum. Elma koydum, yarım elma çayını koydum. Sosisini koydum. Hadi bakalım artık kalk git çağırabilirim. Aa kızım, sen uyudun mu? Hadi kalk, kahvaltın hazır bir tanem.
Ama anne, bir sana sarılıp gidebilir miyim?
Tabii ki sarılabilirsin anneciğim. Uy canım kızım. Sana çok güzel bir kahvaltı hazırladım. Sen çizgi film izlerken mi uyuyakaldın?
Evet, uykum gelmişti.
Kıyamam ben sana. O zaman e, yemeğe oturmadan önce istersen bir tuvaletin varsa tuvalete git, olur mu bir tanem?
Olur. Tamam anne.
Hadi bakalım. Güzelce git. Ellerini yıkamayı unutma.
Tamam anne.
Ellerini yıkadın mı tatlım?
Hı hı.
Hadi gel bakalım.
Burada yıkadım anne.
Aferin sana, hadi gel bakalım. Hadi otur sandalyene. Hadi bakalım tatlım, afiyet olsun sana.
Teşekkür ederim anne. Ellerine sağlık.
Afiyet olsun ama hepsi bitecek, tamam mı? Bak sana çok güzel bir kahvaltı hazırladım. Hepsi bitecek, tamam mı? Sen de beğendin mi?
Tamam anne. Ben sana sürpriz yapacağım. Sen e, bulaşıkları hallet. Ben de sana sürpriz yapacağım.
Tamam, sen kahvaltını yap anneciğim, ben hallederim. Zaten sonra ev işi falan da yapmam lazım, tamam mı? Sen dışarı parka çıkarsın, ben birazcık ev işi yaparım, olur mu canım?
Olur.
Hadi ye bakalım, afiyet olsun.
Yam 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 yam. Anne ben kahvaltımı bitirdim. Şey çıkıp oynayabilir miyim parkta?
Tamam tatlım, aferin sana, afiyet olsun, çıkabilirsin. Ama çok dikkat et, tamam mı?
Tamam
Sen, ben sana camdan bakarım arada sırada, tamam mı? Sakın göz önünden ayrılma. Hadi bakalım, ben de kalkayım da biraz işlerimi yapayım ya.
Ben daha kayacağım.
Ay bu koltuk da ta nereye gelmiş böyle, şöyle düzeltelim. Sehpa da ta oraya gitmiş. Şöyle alalım.
Ay ben de devirdim ayol. Heh, şimdi güzel oldu. Ay televizyon neredeyse düşmek üzere. Ah bu kız, ah bu kız çok yaramaz ya. Tamamdır. Salonu topladığımıza göre bir de bakalım banyo ne durumda. Ama önce bir camdan bakayım benim kızım ne yapıyor. Kızım.
Hmm.
Ne yapıyorsun canım?
Salıncakta sallanıyorum.
Tamam dikkat et, tamam mı? Sakın düşme.
Tamam.
Hadi bakalım. Biraz da banyoyu temizleyeyim. Oh burası da parıl parıl oldu. Artık mutfağa geçeyim ama yine ben bir kızıma bakayım ya. Kızım.
Anne, anne ben çok acık.
Aa.
Ben acıktım parkta ve de çok yoruldum ve de üşüdüm.
Tamam anneciğim gel gel hadi gel bakalım. Heh, anneciğim ama ben daha mutfağı toplamadım. Sen birazcık e, bekle yine televizyona bak olur mu bir tanem?
Olur.
Ben mutfağı topladıktan sonra sana yine bir şeyler hazırlarım.
Tamam.
Hadi birazcık benim işim var mutfakta.
Ben, ben birazcık küçüğüm ya. Anne ben bu sehpayı çekeyim.
Çek bir tanem.
<laughs> Çok komik.
Hı. Ay makineyi de kapatalım şöyle. Çalıştırayım. Bulaşıklar da güzel bir yıkansın. Kapansana be. Aa, bu da bozulacak herhalde.
<laughs>
Yenisini almam lazım. Ay mutfağım da tertemiz oldu. Kızım. Ne yaptın canım?
Hmm. Film izledim burada anne.
Ben de birazcık oturayım film izleyeyim olur mu? Yemek de pişiyor. Birazdan hazır olur.
Tamam anne.
Ben oturayım mı koltuğa canım?
Hı hı. Ben kaydım.
Hadi sen de istersen birazcık odana git oyun oyna. Hadi tatlım.
Tamam.
Ben seni yemek hazır olunca çağırırım.
Tamam ben odama şimdi yattım. Bu yaş anne.
Ay bakayım kızım ne izliyormuş benim ya. Aa bir çizgi film izliyormuş. Neyse ben değiştireyim bunu. Bakalım neler varmış televizyonda. Yemeğim de neredeyse pişmek üzere. Acaba ne yaptı? Bir odasına gidip de kontrol edelim. Hadi bakalım. Aa bu kız yine uyumuş ya. Ne kadar uykucusun kızım sen. Kızım. Hadi kalk. Yemek neredeyse pişmek üzere. Elini yüzünü yıka. Hadi gel bakalım sofraya.
Tamam anne.
Akşam oldu artık bir tanem, sen niye uyuyorsun?
Tamam anne. Tamam anne.
Aa gece nasıl uyuyacaksın sonra? Hadi bakalım.
Yine uykum geldi benim. Anneciğim hadi ben yüzümü yıkadım.
Tamam canım hadi geç sofraya otur. Senin ben masanı hazırladım bir tanem. Sen ye bir an önce yemeğini. Çok acıkmışsın.
Ben bu sefer buraya oturacağım anne.
Tamam hadi gel buraya otur.
Oturdum anne, hadi sen de gel.
Canım sen ye bir tanem, ben baban gelince yiyeceğim, tamam mı? Sen dayanamazsın şimdi, hadi bekleme sen de bir an önce.
Nom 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 nom. Nom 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 nom.